Evet arkadaşlar, ne yapıyorsunuz, iyi misiniz? Hatırladığınız kadarıyla on yedi like geldi. Ben de sonunda çıkartmayı buldum. Hemen isterseniz size göstereyim. Burada gördüğünüz gibi. Kayıt A. Tüm aylar kurtarıldı da altın ayı tamamlayamadım. Şimdi ilk başta böyle. Ben bu yeni şeyler oluşturdum da bırakmadım. Siz şey yapın diye. Ne? Sonra burada işte bu var. Bu var. Altın aylar güzel ama. Ee, mor ayılı var. Arkamda şöyle bu var. Aralarında en sevdiğim bu. Bu var işte. Ha bir de şöyle robot gözlüklü kazma tutan var. Şu gökkuşağının. Aralarından şu anda kullandığım buydu. Bakın. Hatta belki buradaki görevi yaparız. Siz bunu bilmiyorsunuz ama. Bimotep çölü içinde kağıttan uçak diyor. Bir tane almıştım zaten. Ve altın ayız. Gökkuşağı çıkan var bir de. Bakın burada bir elmas yedi altın var. Hatta buradaki çıkartmaları da buldum. Koca ev için ilk videoma üç like daha atın. O zaman bunu çekeceğim bu arada. Bunu bir buna çünkü çok zor arkadaşlar. Sonra ee, burada böyle bir yer var. Burayı hiç kimse bilmiyor. Burası Backrooms'a gidiyor arkadaşlar. Şimdi buradan olmuyor artık. Ama buradan olabiliyor. A, B, bakın olmadı. Heh. Ee, heh, oldu. Sonra zıpla. Heh, bakın çıktım. Sonra bakın Backrooms'tayız. <clears throat> Bir tane ondan alın. Şunu alıyorsunuz. He is watching yazı çıkınca onun solundan gittiğinizde zaten orada. Buradan Ayı köyüne geri dönebilirsiniz. Böyle. Bakın bu ne diyor? Kızgın bebek patırtıları falan diyor. Hatta şöyle bir çıkartma da var.
Sonra başka ne vardı? Ha, Kar Vadisi'nde de tüm ayıları kurtardım neredeyse. Yani tüm ayıları kurtardım da tüm altın ayıları kurtarmadım. A yaparak da hızlıca gidebilirsiniz. Şimdi bakın hepsi burada şey, altın hariç hepsi şey neydi? Altın işte. Böyle. Karakterim de böyle. Hatta şurada gizli bir yer var arkadaşlar. Şimdi bakın buraya geliyorsunuz. B A yaparak daha hızlı gidebilirsiniz. Sonra buradan göbek desteği. Morayı var arkadaşlar. Boss olarak. Onun eskiden yaşadığı yer. Burası. Bakın burada mor bal falan var. Burada böyle ilk çıkardığı ilk çıkardığı hazne olabilir bence. Burada böyle dolaplar var. Burada yazılar var böyle. İsterseniz okuyabilirsiniz. Buradan tekrar A yaparak çıkabiliriz zaten. Hatta burada böyle vardı burada bir tane. O da şu oluyor. Şunu şu dışarıda göstereyim. Şimdi bakın buraya geliyorsunuz. Heh, şu çiçek oluyor. Bu çiçeği alıyorsunuz. İçinden. Elinde mi kaldı, bana mı öyle geldi? Elinde. Gördünüz mü? Hatta e, yani kısa video olacak çünkü çok gösterecek bir şey hatırlamıyorum. Ha, şunları göstereyim, çıkardığım şeyleri. Şuraya tıklıyorsunuz. Bakın şuna. Yalnızca kilidi açılanlar diyeceğim. Bakın. Madenci şapkası, modern şapka, klasik şapka, balta kafası. Madenci şapkası böyle kostüm madenleri diye bir yer var. Oradan açılıyor da. Onun için ilk başta oyunu bitirmeniz lazım. Köstebekle konuştuktan sonra. Kafatası level iki var. Ağız. Kıyafetlere gelelim. Ceket level bir ile iki var. Şu an istemiyorum. Bunu bir takım elbise, çikolata gövde. Çok değişik. Gömlek, kışlık mont, atkı. Ha, vücut şekli şöyle kaplumbağa kabuğu da var.
Şişman vücut, kaslı vücut falan. Burada mor ayı var. Mor ayı çok güzel bu arada. sekiz bit ayı. Biraz daha çizgisiz hali. Yani şöyle. Bunu normal çizilmiş hali. Biz şimdi altı ile devam edelim. Hatta arkadaşlar isterseniz size şunu yapabiliriz. Yapabildiğim kadar. Yapabilirsem yani. Kağıttan uçak görevine hoş geldin. Bir kağıttan uçak alın ve sırayla her halkadan geçin. İyi şanslar. Basıyoruz. Geliyor zaten. Yukarı yapınca. Niye düştü o? Zamma işte. Çok kötü. Durun, durun, durun. Ee, bu bayağı zor işte. Ne yapacağım? Ya düşüyor. Bu çok kötü. Neyse bunu başka zaman diğer hesapta da göstereceğim zaten. Altı can var. Reklam izledim de arkadaşlar ben önce. Şuraya geliyorsunuz. Kapatırsa. Burada altı can diyor. Akçe bulucu yüz akçe. Kapalı deyince zaten üç can. Aktif. Burada da böyle şeyler var zaten. S B A yani Super Bear Adventure Gold. Reklamları kaldır. Çarkı felek var. Çarkı felek iki yüz elli altın. Sonracığıma koca evi yüzde yetmiş dokuz tamamladım. üç çıkartmada bulundu. Ben şunu bulamamıştım işte. Bu çok zor. Bayağı bir zor. Burada zaten arkadaşlarınızla oynayabilirsiniz. Burada partiye katılıyorsunuz. Kodu yazıyorsunuz işte. Yeni parti oluştur deyince bekliyorsunuz birazcık. Aha, A hatası dedi. Tekrar deneyelim. Heh, mesela şimdi oluşturdum. on bir sıfır on üç diyor. Hazır desek. Şey değişmiyor çünkü on bir sıfır üç. Bu da şey oluyor. Mesela buradan şimdi çıkalım. Partiye katılıyorsunuz. on bir sıfır üç mesela. Böyle miydi?
Mesela böyle işte. Sonra buradan ikisi, iki kişi ya da üç kişi, en fazla dört kişi var. Buradan böyle çıkıyorlar, maceralarına başlıyorlar falan diyor. Burayı da gösterdim zaten, Backrooms. Bu video çok kısa olacak. Şöyle bir de bu var. Zaten bunu biliyorsunuz. Bu evin içine hiç bakmadım. İsterseniz bakalım. Burada iki kişi yaşıyormuş. Dağın tepesindeki kafesimden tüm vadiyi görebiliyor. Görebiliyordum. Sonunda buraya döndüğüm için mutluyum. O vadi çok korkunçtu diyordu da. Size bir şey göstereyim mi? Köstebek madenlerini açmak için oyunu bitirip oyunu bitirip oradan köste, bir tane köstebek var. Onunla konuşup Kar Vadisi ya da çölde de var hatta. Şimdi bakın girdim ya buraya. Buradan nereye gideceğim söyleyeyim mi? Buradan böyle gidiyoruz. Şurada kapı var ya, hiç kimse bilmiyor. Yani biliyorlar da bazıları bilmiyor. Onlar için gösteriyorum. İşte o köstebekle konuşup buraya gelince burası açılıyor. A, B, A. Dur çıkamadım. Şöyle çıkayım. Allah'ım yarabbim. Hop. Hı, çıktım. Sonra buradan böyle bir yer var. Buradan girince diyor ki Köstebek madenleri meydan okumasına köstebek mücadele deneyimli oyuncular için ayrılmış zor seviyelerde. Onları yenebilecek misin? Kar Vadi'den çıkacaksınız. Vazgeçtiğinde çıkıyor zaten. Sonra şöyle tekrar gidelim buradan. Böyle arkadaşlar, video çok kısa oldu biliyorum. Ya, çok gösterecek bir şey. O yüzden arkadaşlar çok bir şey göstermedim. Şurayı size göstermiştim diye hatırlıyorum. Çok hatırlamıyorum, tekrar göstereyim. Şu arkamızdaki çıkan devade var işte burada. Şöyle donmuş. Acaba bir şey deneyeceğim şimdi. Nerede düdük?
Daha düz şekilde mesela şurada çıkıyordu. Çıkacaktım. Çıkıyorum bakın. Nerede çıkıyorum. Böyle işte arkadaşlar. Buradan çıkmak için şunu ittirmemiz lazım. Hadi. Hı. Hayır. Çıkacağım. Neyse. Seviye yeniden başlayalım. Ara sıra öyle takılıyor işte arkadaşlar. Evet. Bugünkü videom çok kısaydı. Çünkü çok gösterecek bir şey yoktu. Böyleydi. Ee, abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.